Selam arkadaşlar. İkinci tekniğim. Böyle yine ikinci. Birinciyi görüyorsunuz. Açtık. Bu da ikincisi. Dediğim gibi yapmış olduğumuz işlem sadece orta göbeğini kesiyoruz. Kaynamış olan suyun içerisine lahanamızı bırakıyoruz. Hiç kesinlikle bir yerini kesmiyoruz. Sadece 4 çizgi atıyoruz orta göbeğine. Görüyorsunuz. Sadece bırakın böyle birkaç saniye içerisinde kendiliğinde görüyorsunuz açılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Kendiliğinden açılıyor. Hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın çıkıyor kendiliğinden. Çevirdikçe açılıyor. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sıcak suyun içerisinde hem su kaynıyor hem de bu şekilde açıyoruz. Şurası sadece biraz takılmış. Şöyle bir çizik atıyorum. Su. Sadece böyle görüyorsunuz. Kendiliğinden hemen çıkıyor. İşlemimiz bu kadar. Yapacaklara şimdiden başarılar. Çok basit. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.